Bizimkisi mantar hastalığı. Duramadım, yine geldim ormana. Ama şu mantara bozulmuş. Hiç bakmaya gerek yok. Hiç bakmaya gerek yok. Hemen şu az önce gördüğüm mantara döneyim. Şu güzel manzaraya bakın. Evet, mantarımız artık sağlam. Genelde artık mantarlar kurtlanmış. Gerçi kısa bir kurak havanın ardından yağışlar da gelmişti ama bulduğumuz her birkaç tane mantardan bir kısmı bozulmuş. Hatta şuna bile yeni yeni kurtlamaya başlamış. Hemen şuraya yaklaşayım. Kanlıca var. Sağlam mıdır bilemiyorum tabi. Artık mantarlar bozulmaya başlamış. Bu nasıl? Evet, bak bakın. İçeriden komple gitmiş bu mantar. Büyük ihtimalle bu da bozuk. Hiç bakmaya gerek yok. Evet, şu mantarda şu anki durum bu. Baya baya kurtlamaya başlamışlar. Mantar bulabiliyorum ama mantarların belki yarısı kurtlanmış, bozulmuş ya. Bakın şuraya, şu manzaraya bakın. Şu sağlam mıdır bilemiyorum. Bu da kurumuş gitmiş. Aslında yenir ama çok önemli değil. Bu da büyük ihtimal kurtlanmış. Ama sağlam gibi sanki. Sağlam. Artık mantarlar azalmış. Bulmak zor oluyor bugün için. İşte bir adet karakanlıca. Böyle birer ikişer bakacağız. Mantarlar bozulmuş. Şu sağlam gibi görünüyor. Bunu alabiliriz. Hemen orada bir tane var. Çok da güzel görünüyor.
Evet. Peki kesemedik ama mantar sağlam. Nereden bakırsanız bakın mantar sağlam. Harika bir şey. İşte harika bir kanlıca. Ben sağlamım diyor sanki. Evet, kökü de bayağı sağlammıştı. Fena değil. Bir şeyler bulacağız yani bugün ama bugün uğraşıyoruz, pek öyle bol bir mantar yok. Hemen şurada yol kenarında iki tane mantar buldum. Biraz aşağı inerken bakın şunlar karşıma çıktı. Fena değil. Birkaç tane kanlıca var burada. Evet, şöyle görüldüğü gibi fena değil. Evet. Birer ikişer mantar bulmaya devam ediyoruz. Mantar baya baya gitmiş ya. Baya baya kurtlanmış. Şurada var bir tane. Evet, küçük de olsa bırakamayacağız onu. Artık buralarda da mantarlar daha önce toplanmış. Şu mantar da burada kalmış bakın. Önce atılmış zannettim. Sonra baktım ki sallanıyor mantar. Şöyle dokundum. Evet. Bir tane de şurada var.
Evet. Fena değil. Fena değil. Şimdi fark ettim, bir mantar da burada. Bozulmaya başlamış burada. Bir tane de burada kanlıca mantarı. Şöyle renkleri değişebilir. Hava şartlarından veya bulunduğu yerden, bitki örtülerinden bulunduğu yerden renk değiştirebilir mantarlar. Bakın rengi daha bir değişik ama kanlıca mantarı. Bir tane de burada olabilir. Oo. Güzel manzara. Şunu da alalım şuraya. Güzel manzara. Biri bozulmuş. Diğerleri sağlam. Bir tane bulduk. İkinciyi de gördüm. Evet, şöyle koyalım. İkincimiz burada. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Başka var mıdır diye baktım. Hemen şu gözüme çarptı. Güzel. Fena değil.